Arkadaşlar merhaba. Bugün Proteus uygulama serimizin 4. videosunu çekiyoruz. Bugün 555 entegreli kare dalga osilatörü ile LED flaşör uygulaması yapacağız. Bir önceki videoda transistörle yapmıştık. Umarım herkesin işine yarar. Dilerseniz şöyle, ben daha önce malzemelerimi seçmiştim. Dilerseniz bunları tasarım ekranımıza yerleştirmeyle başlayalım. Şöyle ortaya 555 entegremi alıyorum. Ardından potansiyometremi alıyorum. Bu arada potansiyometre almak için yine komponent seçtiğimiz ekrana gelip şuraya pot -hg yazarsanız potansiyometre karşınıza çıkıyor. Onu da göstermiş olayım. Şimdi 7. ve 6. pinlerimi giriyorum ve 6. pinimden ayar için tekrar potansiyometremin orta ucuna giriyorum. Şöyle bu arada 555 yazısını tıklayıp şöyle yukarı çekeceğim. Aşağıda şu an bağlantı yaptığımda sıkıntı çıkacak. Ardından 6 ve 2 numaralı bacağımızı kısa devre yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi tekrar bir direnç alacağım. Direncimi sola çeviriyorum. Direncime potansiyometreye seri bağlıyorum. Ardından 8 ve 4 numaralı bacağımı kısa devre yapıp direncimi de buraya bağlıyorum. Şöyle biraz daha hoş bir görüntü olsun. <clears throat> 3 numaralı bacağım çıkış bacağım olacak. Kondansatörlerimi de ekledikten sonra orayı da ekleyeceğiz. Buraya bir kutuplu kondansatörümü alıyorum. Yine o da potansiyometremize seri olacak. Şu şekilde 1 numaralı bacağım GND olacak. Ardından 5 numaralı bacağıma kutupsuz bir kondansatör ekliyorum. Şöyle sağ çevirelim. Biraz yer olmadığı için görüntü kalitesi kötü oldu ama amacımız öğretmek. Umarım herkes beğenir. Ve unutmadan ground'umu bağlıyorum.
Şurada sağ tarafta Q çıkışımız, yani 555 entegresinin Q'su çıkış oluyor. Buraya LED'imi bağlayacağım. Şöyle. Ardından bir direnç koyalım LED'imize. Şöyle bağlıyorum. Onu da GND'ye veriyorum. Katot kısmını. Anot bu tarafı oluyor. Katot alt tarafı oluyor. Yani artı ve eksi. Şimdi unutmadan tekrar devremize besleme yapalım. Burası 12 volt DC olacak. Şöyle hemen şuradan da değerimizi yazalım ve OK diyelim. Gördüğünüz gibi devremiz hazır. Şimdi değerlerimizi girelim. Burası 330 ohm olacak. Ardından kutuplu kondansatörümüzün değeri kalacak fakat kutupsuzu 10 nanofarad yapacağız. Şöyle onu da değiştirelim. Bu arada potansiyometrenin üzerine çift tıkladığımızda değeri değiştiriyor. O yüzden buna sağ tıklayıp Edit Properties diyoruz. Buradan değerini gireceğiz. Burası da 1 megaohm olacak. Şöyle ayarlıyorum. Üstteki seri direncim de 1K olacak. Şu an devrem hazır gözüküyor. Dilerseniz çalıştıralım ve sonuca hep beraber bakalım. İşte gördüğünüz gibi kare dalga osilatörümüz çalıştı ve LED'imizi bir flaşör olarak kullanabiliyoruz. Anlık pulslar alıyoruz. Şöyle değerimi yükselttikçe potansiyometremin direncini daha da hızlı yanıp sönecek. Düşürdüğümde bu süre yavaşlayacak. Şu şekilde görebilirsiniz. Bugün ayrıca şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Burayı durduralım. LED tarafını bozuyorum. Q çıkış tarafını. Şuradan tekrar Q'dan bir çıkış alıp ürettiğimiz kare dalgayı osiloskop ekranımızda görelim istiyorum. A terminaline bağladım. Osiloskop kısmı bu kadar bağlantısı. Devremi çalıştırdığımda şöyle diğer kanalların tamamını kapatalım. Şurayı da biraz aşağı indirelim. Şu an çıkışım biraz gürültülü gözüküyor ama şöyle ayarlayalım.
Milisaniye değerini ve voltaj, yani şu kare bölmelerdeki voltaj değerimi, milivolt değerlerimi değiştirdiğimde görüntüyü ancak bu kadar küçültebildim. Çıkışta kare dalgamızı görüyorsunuz ama bu çok sağlıklı bir kare dalga değil. Bunun nedeni sanırım gürültülü olması. Osiloskop ekranında da çıkışımız bu şekilde gözüküyor. Bugün ayrıca bir şey daha göstereceğim. Burada devreyi durduruyorum. Tekrar aynı eski haline alıyorum. Şurada LED bağlıydı. Q çıkışımız LED'in anoduna. Direncimiz de katot tarafına gidecekti. Şöyle tekrar bağlıyorum. Bunun değeri 330 ohm'du. Şöyle devremizi ortalayalım. Arkadaşlar şimdi ben devremi export edeceğim. Export şuradan tekrar göstereyim. Şu, pardon. File menümden Export Graphics dediğimde devremi PDF olarak almak istiyorsam Export Adobe PDF File diyorum. Burada nereye kaydedilmesi gerektiğini söylüyor. Yani bunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz ve çıkışta bir renk istiyor muyuz, istemiyor muyuz bunu söylüyor. OK diyeceğim ben buna direkt. Bir renk istemiyorum. OK dediğimde diğer ekranıma geçtim. Size PDF olarak devrenizin çıktısını veriyor. Bu Proteus'un çok önemli bir olayı bence. Bu şekilde devrenizi PDF olarak da görebiliyorsunuz. Ödevlerinizde ya da hocaya takdiminizde bu şekilde de götürebilirsiniz ödevinizi. Bu şekilde umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin, iyi akşamlar.